Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ucuz tarifler serisinin 6.sını çekmeye karar verdim. Ucuz tarifler serisinin 6.sı cookies. Ben de 3 malzemeli yapacağım. Bomba bir tarif sizi bekliyor arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkıyorum, alışveriş yapmaya geçiyorum.
Elimde şöyle bir 20 TL var. Şimdi içeri giriyorum ve alışverişimi yapıyorum. Böyle bir adet tahin alıyorum. Bunun fiyatı 7.95 TL. Bir adet sütlü çikolata alıyorum. Bunun fiyatı 3.95 TL. Arkadaşlar alışverişimi yaptım. Şöyle göstereyim. 11.9 TL tuttu. Şimdi şey yapacağız. Yumurtayı almadık. Şimdi yumurtayı alacağız. Yumurta da 1 TL zaten. Şimdi almaya gidiyorum yumurtayı. Şöyle markete girdim. Bir adet böyle yumurta alıyorum. Bunun tanesi 1 TL. Arkadaşlar tüm alışverişi yaptım. Yumurtayla beraber 12.9 TL tuttu. Yani 13 TL diyebiliriz buna. Şimdi eve gidiyorum ve artık tarifin yapılışına geçebiliriz.
Malzemelerimi ayarladım. Ben şeker eklemeyeceğim buna. Şeker eklemek isteyenler bir çay bardağı pudra şekeri ekleyebilir buna. Ben çikolatanın şekerinden faydalanacağım. Şimdi bunun yapılışına geçiyorum. Yapılışı inanılmaz basit. Tam gramaj vermek istiyorum. Başta şunu böyle bir açalım. Bir su bardağının içerisine ekleyelim. Oh, mis gibi. Bunu ne yapıyoruz? Hepsini içerisine aktarıyorum. İçerisine bir adet yumurta ekliyorum. Şunu şöyle bir kenara alalım. Bir adet de çikolatam var. Çikolatayı ne yapıyorum? Başta ufak parçalara ayırıyorum. İşte olay budur. Böyle parçalanması zaten gerekiyor. Dolapta kaldığı için bir 15 dakika 20 dakika dolaba attım. İyice böyle dondu. Tam böyle istediğim gibi oldu. Böyle parçalansın arkadaşlar. Her tarafa dağıtmamız gerekiyor çünkü bunu. Bunları da hızlıca tutuyorum. Yine karışımın içerisine ekliyorum. Hiçbirini ziyan etmeyin arkadaşlar. O toz parçalarını da alın, içerisine aktarın. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Çikolatayı da ekledik. Karıştıkça göreceksiniz iyice kıvama gelecektir. Böyle durmadan kıvama gelene kadar karıştırıyorum. İçerisine yumurta ekledik ya. Yumurtayla tahin birleştiği zaman böyle kas katı bir kıvama gelecek zaten belli bir zaman sonra. Yeter ki biraz izin verin böyle karışmasına. Görüyor musunuz? İyice istediğimiz kıvama geldi. Çok güzel oldu ya. Muazzam oldu. Şimdi ne yapıyorum? Ben bunu hızlıca buzdolabına ekleyeceğim. Bir 15 dakika kalması yeterli olacaktır. Bir 15 dakika buzdolabında kaldı. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Şöyle bir tepsim var. Üzerine yağlı kağıt ekledim. Bunu kenara alıyorum şimdilik. Karışımından böyle bir parça alıyorum. Ne yapacağız? Şöyle başta elimizle bunu yuvarlayacağız. Herkesin yapabileceği tarzdan işte olay budur. Hepsini bu şekilde yapıyorum başta. Bu şekilde yaptıktan sonra şöyle tepsinin üzerine ekliyorum ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Hepsini yapıp tepsiye dizdim. Şimdi yapacağınız işlemi gösteriyorum. Şöyle tutuyorsunuz. Elinizle şekil veriyorsunuz. Yanlara doğru açıyorsunuz. Evet, bu incelik bunun için ideal. Bu şekilde bırakıyorum ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Şimdi bunu fırına veriyorum. Altlı üstü fanlı olacak şekilde 170 dereceye getirdim. Bir 10 dakika önceden ısıttım bunu. Şimdi açıyorum, hızlıca tepsiye ekleyeceğim. 13 dakika oldu, şimdi dışarı çıkarıyorum. Mis gibi koktu ya, böyle bir şey olamaz ya. Bunların şimdi oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Böyle kahvemizi de dolduralım, mis gibi yanında. Çok güzel gider.
Evet, kahvemiz de doldu. Şunu da bir alalım şöyle. Şöyle şunun yanına ekleyelim. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha demin ben kıvamına baktım ama biraz hayal kırıklığı olabilir. Görüyor musunuz? Biraz dağılıyor. Şöyle tutuyorum. Şöyle tadına bakalım. Yanında böyle kahve. Arkadaşlar tadı güzel ama yani ilk defa söylüyorum bunu. Biz bu işi başaramamışız.
Ama elinle göstermen gerekiyor, bir göster.
Şöyle yapalım değil mi?
Aynen, elle bir göster, anlaşılmadı tam.
Yani şöyle göstereyim. Bunu yiyeceğim mi? Yiyeceğim. Ziyan etmeyeceğim. Tadı çünkü güzel ama yani kurabiye kıvamında olmadı. Sen de bir tadına bakmak ister misin? Tadı güzel ama şöyle.
Kaşık kaşık yiyeceksin biraz.
Bunu aynen <laughs> helva gibi oldu.
Bardağa koyup.
Şöyle tadına bak sen de.
Hmm.
Çikolatası da biraz sert olmuş aslında.
Olmamış, olmamış. Olmamış.
Olmamış değil mi?
Olmamış, olmamış.
<laughs> Kahveye devam.
Bir eleştiri yapmak lazım, olmamış. <laughs>
İlk defa biz bu işi başaramadık diyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.